Volkan Demir kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Dün çekeceğimi söz verdiğim videoyu bugünkü yoğunluk dolayısıyla bugüne ertelemiştim ve geç saatte de olsa size yetiştirmeyi başarıyorum. Önemli bilgiler var. Aslında sizden gelen sorularla daha fazla e, videoyu e, hazırlamayı düşünüyordum ama e, elimizde önemli bilgiler olduğu için o bilgilerle alakalı paylaşımları yapalım ve e, hafta sonu videomuzu hazırlayalım diyorum. Tabii ki bundan önce, başlamadan önce her zaman olduğu gibi kanala abone olmayı, içeriği beğenmeyi ve merak ettiğiniz sorular varsa anlatacaklarım hakkında veya başka konular hakkında merak ettiğiniz sorular varsa yorum bölümüne bırakmanızı rica ediyorum diyorum ve hızlıca konuya giriyorum. Biliyorsunuz Galatasaray Bankalar Birliği'nden çıktı geçtiğimiz hafta içerisinde. Bunun üzerine büyük bir infial olmuştu. Fenerbahçe neden hala çıkamıyor? Ali Başkan Temmuz ayına söz verdi. Ancak bunu başaramadı gibi birçok eleştiri de aldı. Bununla alakalı tabii e, iletişim konusunda biliyorsunuz Fenerbahçe Kulübü'nün belli başlı <laughs> sıkıntıları var. Bununla ilgili e, bilgilere yeni ulaştım diyeyim. Şimdi Fenerbahçe de aslında teorik olarak, teknik olarak şu anda Bankalar Birliği'nden çıkmış durumda. E, sadece ve sadece şunu ifade edeyim. Bir anlaşmanın bir süresi var. O anlaşmanın süresi bittiği andan itibaren Fenerbahçe e, oradan gelecek parayı Bankalar Birliği'ne, yaklaşık altmış milyon dolar parayı Bankalar Birliği'ne yatırar, yatırarak e, finansal özgürlüğüne kavuşmuş olacak. Bundan sonraki borçlar, e, Bankalar Birliği'nden çıkılınca borç bitmiyor ki kardeşim ifadesi var ya, bundan sonraki borçlar artık e, yükümlülükler olarak, yani gecikmiş borç ya da faizli borç ya da işte finansal borç olarak değil, yükümlülükler olarak e, Fenerbahçe'de e, devam edecek. Yani borç bitmeyecek ama örnek veriyorum, işte Asensio geldi, dört yıllık sözleşmesi var, yıllık alıyor on milyon euro. Ekle oraya borç kırk milyon euro. Yani gelecekte ödenecek paraların toplamı olarak bir borç olacak. Yani faiz ödenecek bir borç olmayacak diyelim. Ve bununla birlikte şunu da söyleyeyim. İşte Chobani Anlaşması, Adidas Anlaşması, bunlar da hani rakamsal olarak çok açıklanmamakla birlikte çok önemli meblağlar. Ee, ancak yapılan her anlaşma e, yıl yıl Fenerbahçe e, bu paraları kullanabilecek. Yani örnek veriyorum, bugün Başkan Ali Koç bu sponsorluklardan gelen paraların sadece bir yılını kullanabilecek. Seneye başkan gitti. Seçim oldu. Seçimde kaybetti. E, kaybettiği seçimin devamında e, yeni başkan geldi. Yeni başkan da sadece ve sadece o sponsorlukların birer yıllık kısmını ilk e, etapta kullanabilecek. Yıl yıl her yıl Fenerbahçe'nin düzenli geliri olacak gibi düşünün. E, böyle bir durum var. Yani konuşulan paralar da bayağı tarihin en büyük e, sponsorluk anlaşması diyebilirim Adidas için. Ve bununla birlikte yani Adidas biliyorsunuz sadece futbol takımı değil, altyapısından basketboluna, kadın voleyboluna kadar her yere, erkek voleyboluna kadar her yere, bütün branşlara sponsor olmuş durumda. Bunun ötesinde çok e, ciddi bir meblağ katkı sağlamış durumda Fenerbahçe'ye. E, Chobani aynı şekilde henüz resmi açıklanmasa da beş veya on yıl ya da beş artı beş yıl bir anlaşma bekliyoruz. Orada da yıllık on beş milyon dolar ya da euro gibi e, bir beklenti var. Tekrar ediyorum, bunların tamamı yıl yıl kullanılacak. Örnek veriyorum, beş artı beş, on yıl, on beş milyon euro, yüz elli milyon euro. yüz elli milyon euroyu bu yıl kullanacağız. Öyle bir durum yok. Ali Bey bunu özellikle istememiş. Benim endişelerimden biri vardı. Yani Hamdi Bey biliyorsunuz bir olay yaşadı. Hatta işte gelecek yönetimde olmayacağını da bir nebze ifade etti. Ee, bilmiyorum bu arada, belki olur belki olmaz. Ee, ancak onun son e, divan kurulunda anlattığı bir proje yığını vardı. altı yedi tane projeden bahsetmişti. İşte yüzme havuzlarının yeniden yapımı, Dereağzı'nın elden geçirilmesi. Dereağzı'nda yani inanılmaz bir iş var. İşte voleybol sahası, voleybol salonu, e, diğer branşların yeniden elden geçirilmesi gibi birçok hikaye var, birçok detay var. Ee, işte başka şimdi not aldım. Ataşehir Koleji, Ataşehir Koleji'nin, e, Ataşehir Salonu'nun yani basketbol salonunun yanındaki arazi, efendim Maltepe, Kenan Evren, stadyum, en önemlisi stadyum kapasite arttırımı gibi birçok konu vardı. Yani ben benim en büyük endişem Hamdi Bey olmazsa yönetimde bu iş sekteye uğrar mı? Bu konu e, rafa kalkar mıydı? Çünkü biliyorsunuz yani e, Ali Bey döneminde yapılan eleştirilen sportif başarısızlığın dışında işte tesisleşme anlamında da Fenerbahçe'nin e, çok geride kaldığı yönünde bazı eleştiriler vardı. Ancak e, o konuyla alakalı net bir bilgi vereyim. Hamdi Bey Eylül ayında yapılacak kongre sonrası yönetimde olsa da olmasa da e, bu projelerin devamını, e, sonunu getirecek. Yani çalışmalarını yapmış, tamamlamış, hatta yani e, stadyumun artık son aşaması da, son projelendirmesi de tamamlanmış ve e, Fenerbahçe bu projeleri e, adım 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 hayata geçirecek. Şimdi Ataşehir Kolej arazisi tamamlan, e, tamamlanmış bir e, şey, e, anlaşma. İşte onun imar konusu vesairesi, bir konut projesi olacak orada. E, e, salonun yanındaki arazi dediğim gibi yine tamamlanmış bir proje. Dereağzı çok yoğun emek isteyen ve çok kolay olmayan bir e, proje ama e, onun biraz daha uzun süreceği söyleniyor.
Maltepe arazisi çok fazla soru işareti vardı. Yani inşaatı yavaş ilerliyor işte efendim. Bu konuda e, başkan gitti sunum yaptı, Hamdi Bey gitti sunum yaptı ama e, bu konu bitmeyecek gibi gözüküyor filan e, konuşmaları oluyordu. E, yani Fenerbahçe oraya bir ön finansman da sağlamış. İşte oranın ekibi kurulmuş ve şu an itibariyle orada çalışmaların bu ay itibariyle, Ağustos ayı itibariyle e, epeyce hızlanacağını öğrendim. E, Kenan Evren Lisesi zaten bir inşaat firmasına tahsis edilmiş durumda ve bu inşaat firması e, çok değerli bir inşaat firması. Ya ismini verebiliriz, yani reklam değildir. Seba İnşaat, yani İstanbul'da yaşayanlar bilir. E, değerli bir firma ve e, tamamen hani gelir paylaşımı projesi üzerine bir e, yöntemle e, yola devam edilecek. Bununla birlikte e, kolay bir şey değil. Yani iş yeri, dükkan satışı vesaire, oralara hakim firmalarla da çalışmanız lazım. Bu anlamda e, anlaşılan firmanın o anlamda çok tecrübeli olduğu söyleniyor. E, Kenan Evren konusunda dediğim gibi artık önünde hiçbir engel yok. Yakın zamanda da e, startını verecekler. Stadyum konusunda tarih belirleme e, durumu henüz belirsiz. Ancak dediğim gibi projelendirmesi yapılmış durumda. Yaklaşık on beş bin yeni koltuk. İşte locasıyla vesairesiyle toplam olarak bakalım on beş bin yeni koltuk. Bunların tabii büyük çoğunluğu kale arkaları biraz genişleyecek. E, belli başlı o kulelerde, e, yükselecek kulelerde locaların e, çıkma durumu olacak. Ekstra gelirler. Yani stada, stadın şöyle diyelim yaklaşık yılda e, seksen doksan milyon euro olan geliri e, yüz milyon eurolara dayanacak ve e, Fenerbahçe belki de çok önemli bir işi e, tamamlamış olacak. Bu arada stad etrafı da çok ciddi şekilde yenileniyor. E, dört ay gibi sadece e, yükseltme kısmı, yani e, koltuk kapasitesinin artırımı kısmı sadece, diğer kısımları ayırıyorum. İşte üstten yol geçme falan gibi bir sürü hikaye var. O kısımları ayırıyorum. dört ay. Yani stadyumun işte bugün kırk dokuz bin koltuksa altmış dört bin koltuğa çıkması ya da kırk sekiz bin koltuksa altmış üç bin koltuğa çıkması dört ay gibi bir süre sürüyor. İşte bunun ne zaman, ligin hangi döneminde? Çünkü iki ay bir boşluk var biliyorsunuz. Haziran, Temmuz, Ağustos'ta maçlar başlıyor. Hangi iki ayda? Yani sezon başladığında mı, sezon biterken mi yapılması konusunda bir belirsizlik var. Bu sezonun sonunda da başlayabilir. Örnek veriyorum, sürpriz. Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz olabilir. Bu arada dört ay da yetmeyebilir. Yani dört veya beş ay diyelim.
E, o dönemde de başlayabilir veya işte Ağustos'ta, e, Haziran'da başlayıp Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim gibi o dönemde Fenerbahçe'nin başka stadyumda oynama şeklinde bir düşünceyle yola çıkılabilir. Ama bu iş bu sezonun sonunda veya gelecek sezonun başında artık e, hayata, daha doğrusu kazmayı vuracak diyelim Fenerbahçe için. Ciddi bir e, çalışma da var. Tabii bunların tamamı açık konuşmak gerekirse çok yüksek meblağlar ve epeyce e, ciddi finansman isteyen işler. Fenerbahçe bir yandan e, finansmanı buluyor bu projelerle. İşte nasıl işte mevcut konut projesi, mevcut e, salon yanındaki arazi projesi. E, devamında dere ağzına işte yüzme havuzları var bir de şeyde e, Kalamış'ta. E, Sayın Vefa Küçük'ün yaptırdığı zamanında oralar artık elden geçecek. O işler var. Maltepe kısmı Kenan Evren, Kenan Evren de gelir getirici bir proje olarak bakılıyor. E, yani o gelir, o gelen gelirler işte stadyumdu, Maltepe'ydi. Maltepe için inanılmaz bir e, özen var. Hakikaten e, çok muazzam bir tesis geliyor diyorlar ama e, özetle çok uzatmayayım, çok e, canınızı sık, canınızı sıkmadan bu konularla e, çok ciddi bir emek olduğunu söylemek istiyorum. Kısacası bu işler Hamdi Bey olsa da olmasa da Fenerbahçe'de devam edecek. İmzalar konusu. İmzalar konusunda e, şu anda Fenerbahçe hukuki bir çalışma gerçekleştirdi. Sicil Kurulu artık tamamladı diyebiliriz çalışmasını. E, yarın zaten bu konuyla alakalı ben bir bilgilendirme yapmasını bekliyorum Sayın Ali Koç'un. Ne diyecek? Seçime yeterli imza sayısı toplanamadı diyecek. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü burada yapılan araştırmada, Sicil Kurulu yapıyor bu araştırmayı bu arada. Sicil Kurulu'nun yaptığı araştırmada mükerrer imza olduğu, işte fotokopi olduğu, bu bir iddia olarak söylüyorum. Başka birinin o ismin yerine imza attığı ve hatta noterde bu konuyla alakalı suç duyurusunda bulunulduğu söylendi. E, durumlar var. Yani geçerli sayılan imzası, imza e, seçime yetmiyor. Ki zaten dediğim gibi Eylül'de bu iş e, seçim olarak yapılacak gibi gözüküyor. Eylül'de seçim olmayabilir mi? Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde iki turu da geçti. Şampiyonlar Ligi'ne kaldı. Canavar gibi transferler yaptı. Takım lige işte dörtte dörtte, beşte beşte başladı. Ya kardeşim ne gerek var seçime? Zaten Ali Koç girecek, Ali Koç kazanacak noktası var ya. Ben biraz bunu araştırdım. Ya böyle bir ihtimal var mı? Bir kere hukuki olarak mümkün. Çünkü e, çağrı şu anda resmi olarak henüz yapılmadı.
Kongre üyelerine yapılmadı. Duyuruldu seçim ancak kongre üyelerine çağrı yapılmadı. Yani buradan Fenerbahçe yönetim isterse geri adım atabilir. Yapmıyoruz seçimi diyebilir. Hukuki olarak bunun önü açık. Ancak tekrar ediyorum. Özellikle Sayın Başkan'ın e, bu konuda son derece net olduğu, Eylül ayında seçim var kardeşim. Herkes hazırlığını yapsın. Biz bu işe net bir şekilde Eylül ayında giriyoruz diyor. İşler iyi gitse de, işler kötü gitse de, işler ortalama gitse de Eylül ayında seçimi yapıyoruz diyor başkan. Şu anda e, seçimle alakalı durum bu. İmza konusu toplanamadı. Ancak e, Eylül'de seçim var. Ve bu arada şunun için de önemli olduğu söyleniyor. Yani başkan yeni bir yönetim listesi hazırlayacak. Biliyorsunuz Acun Ilıcalı ayrıldı. Erol Bey ayrıldı. E, belki Hamdi Bey olmayacak. Belki başka isimler gelecek. Belki başka isimler bizim bilmediğimiz yine şeyden alınacak. Yönetim kurulundan alınacak. Bu tip değişiklikler anlamında da, yeni bir yönetim kurulması anlamında da bu seçimin yapılacağı söyleniyor. Yarın biliyorsunuz başkan konuşacak. Ee, yani e, hafta sonunda Skriniar ve e, Asensio ile alakalı beklentimi söylemiştim. Yani beklenti yaratmak <laughs> istemiyorum açıkçası ama e, başkanın böyle bir hazırlığı olduğu söyleniyor. Yani orada e, transfere dair evet bitirdik resmi olarak belki açıklamaz ama en azından şunu diyebilir. İşte bu iki oyuncuyla alakalı anlaşmayı büyük ölçüde tamamladık. Kısa süre içerisinde resmi duyurusunu yapacağız gibi bir şey söyleyebilir. Skriniar ve Asensio konusunda. Bu oyuncuların e, transferlerini resmi açıklama olmasa bile en azından bir bilgilendirme yapma ihtimali olduğunu belirteyim. Bugün transfer gelişmesi ne var? Bugün transfer gelişmesi yani Fenerbahçe açısından sıcak gelişme olarak söyleyebileceğimiz Almanya'dan gelen bir iddia biliyorsunuz. Alman kaleci Stefan Ortega, Manchester City forması giyen Ederson'un e, yedeği olarak City'de e, kadroda yer alan oyuncu takımdan ayrılıyor. Takımdan ayrılıyor. Premier Lig'den üç tane talibi var. Bu taliplerin e, kim olduğu konusunda bilgi yok. Ancak Alman basını iddiasına göre tekrar ediyorum. Fenerbahçe de oyuncuya, oyuncuyla konuşmalara başlayan, resmi görüşmelere başlayan takımlardan biri deniyor. Bu olur olmaz bilmiyorum. E, Ortega benim çok beğendiğim bir kaleci değildir bu arada ama en azından kaleci ismi geçiyor olması benim açımdan güzel. Geçen gün İrfan Can Eğribayat'ın kalede Livakovic'e göre daha rahat olduğunu, takım arkadaşlarını daha rahat hissettirdiğini ifade eden bir tweet atmıştım. Ee, birisi altına şey yazmış, işte övmeler başladı. Ee, İrfan Can Eğribayat övmeleri başladı. Demek ki yabancı kaleci almıyoruz. Arkadaşlar yabancı kaleci Livakovic'in ayrılması durumunda alınacağını defalarca anlattım. Ee, yabancı, yani Uğurcan olsaydı alınmayacaktı ama yabancı kaleci bu saatten sonra Livakovic giderse alınacak. Livakovic'in de ben Ağustos başı olmaz, Ağustos ortası olur. Ağustos ortası olmaz, Ağustos sonu olur. Bir şekilde takımdan ayrılacağını düşünüyorum. Yani kısacası Fenerbahçe'nin sezona yeni bir yabancı kaleciyle girme ihtimalini çok güçlü buluyorum. Ortega dediğim gibi benim çok e, haz ettiğim bir isim olmadı. Net bir şekilde ifade edeyim. Ama e, en azından bir kaleci ismi çıkıyor olması bile e, benim açımdan sevindirici. <coughs> Tabii başka pozisyonlarla alakalı da çok fazla konuşulan detay var. Çok fazla konuşulan hikaye var. Ancak şu anda benim e, ulaşabildiğim, yani takip edilen oyuncular olmakla birlikte Skriniar ve Asensio dışında e, ve Granit Xhaka'yı da anlatmıştık biliyorsunuz. O da yine Alman basınında çıkmıştı. Fenerbahçe'nin e, şu anda e, bitirme noktasına geldiği ya da ciddi temas halinde olduğu başka bir oyuncu bilmiyorum. Armand Lauriente'yi anlattım. <clears throat> Yani Sassuolo, Sunderland transferi gerçekleşmedi. Gerçekleşmeme sebebi e, İngiltere'ye gittiklerinde yeni taleplerle Sunderland'in karşısına çıkması, çıkmasıydı ve bu yüzden de e, transferi iptal etti Sunderland. Lauriente şu anda yeniden Sassuolo oyuncusu olarak e, takımına geri döndü. E, bu transfer olabilir mi bilmiyorum. Bak tekrar söylüyorum ama Fenerbahçe'nin takip ettiği bir oyuncu olduğunda net bir şekilde ifade etmemiz lazım. Fenerbahçe zaten geçen sezon Allan Saint-Maximin mi Armand Lauriente mi şeklinde bir tercih yap, e, tercih e, arasında kalmıştı ve Allan Saint-Maximin'i tercih etmişti. Burada şu andaki durum e, Lauriente konusunda e, sıcak bir gelişme olmamakla birlikte Fenerbahçe'nin farkında olduğu bir oyuncu olduğunu da belirtelim. Benim çok beğendiğim bir oyuncu, onu da söyleyeyim. İnşallah olur da demiştim hatta. İlk başta öneri olarak sunmuştum. Sonrasında iş e, bir şekilde gerçeğe dönüşmüştü. Bugün aktaracaklarım bu kadar. Arkadaşlar hepinize iyi hafta sonu diliyorum. Videoyu kapatmadan önce abonelik, beğeni ve merak ettiğiniz konularla ilgili sorularınızı yorum bölümünüze bırakmanızı rica ediyorum. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra da sizlere hoşça kalın diyorum.